Sayın Başkanım, şu anda biz depremin malum Malatya'daki sadece üst yapıda verdiği hasar değil, alt yapıda verdiği hasar da çok çok büyük. Bunun en büyük, en önemli bir tanesi şu anda Emeksiz'deki 700'deki hattımız. Biz deprem günü buradaki binaların bu üzerine yıkılması ve bu hattımızın tamamen tahrip olması sonucu bu hattımızı tamamen yenileme gereği duyduk. Çünkü her tarafta borumuz kırılmıştı. Bakım onarımla bunu işi yapamadık. Hattı komple değiştiriyoruz. Hem burada hem Paşa Köşkü'ndeki hattımız yok toplamda. Bu devasa 700'lük hattımızı yeniliyoruz. Bu 700'lük hattımızın şöyle bir önemi var. Bu 700'lük hattımız çevrenin altını Cirikpınar, İskender, Göztepe, Tandoğan, Melek Baba, yani alttaki tüm mahallelerimizi bu hat besliyor. Bu randıman olmadığı zaman sürekli kesintiler ve sıkıntı yaşıyorduk. Sizin talimatınızla biz bu hattı komple inşallah tekrar devreye alacağız. Problem kalmayacak ama şu anda vatandaşlarımız, çevrenin altındaki vatandaşlarımız belli noktalarda su problemi yaşıyorlar. Onlardan da biraz sabır istiyoruz. Bu bizim elimizde olmayan deprem getirdiği sonuçlar. Kısa zamanda da bunu bitireceğiz.
Bu 6 Şubat depremiyle birlikte üst yapı ve altyapıda büyük oranda hasar gördü. Tabii vatandaşımıza bu hasarların yansımasını önleme noktasında buradaki 700'lük hattı geçtiğimiz zaman içerisinde bypass yaparak başka su kanallarında, irsalatında vermeye çalıştık. Ancak randımanlı bir su Akışkanlığı sağlanamıyor. Onun için bu hattın tamamen yeniden değiştirilmesi noktasında MASKİ Genel Müdürlüğümüz yapmış olduğu plan proje kapsamı içerisinde bu 700'lük hattın değiştirilmesi gerçekleştiriliyor. Yani bir tarafta yeni kurulan konteyner kentlerin altyapıları ve onlarla ilgili su, kanalizasyon ve diğer işlemler yürütülürken şehir içerisindeki depremden zarar gören ana irsal hatları ve diğer su ve kanalizasyon hatlarında tamir, tadilat ve yeni hat çekim çalışmaları yoğun bir şekilde devam ediyor. Yani biz bu süreci devam ettirirken vatandaşımızın gerek su anlamında, gerek kanalizasyon anlamında, gerek diğer ihtiyaçlarının inkıtaya uğramaması noktasında MASKİ Genel Müdürlüğümüzün personeli 24 saat 7 gün hiç duraksamadan ve ara vermeden, cumartesi bayram seyran demeden yoğun bir çalışma içerisinde. Burada bu çalışmayı inşallah bu hafta sonuna kadar bitirebileceğiz gibime geliyor ve hafta sonuna kadar bittikten sonra aşağı yerleşim birimlerine daha sağlıklı su verilmesi de gerçekleştirilecektir. Şunu da ifade etmek istiyorum. Tabii bu ana irsal hattıdır. Vatandaşımız da suyu kullanmadan, iktisatlı kullanma noktasında, hebe ve boşa harcamama noktasında ve arazi ve ağaç ve benzeri sebze sulanmaması noktasında azami titizlik göstermelerini özellikle de vatandaşlarımızdan rica ettiğimi ifade etmek istiyorum. Çünkü bu içme suyudur, kullanma suyudur. Biliyorsunuz küresel ısınma, iklim değişikliği ve kuraklığın yansıması olarak hem şehrimizde hem diğer bölgemizde ve ülkemizde ve dünyada hakikaten yoğun bir kuraklık yaşanıyor. Bu anlamda artık suların çok idareli ve iktisatlı kullanılması noktasında da azami titizlik göstermemiz gerekir diye düşünüyorum. Bu hattın da Malatya'mıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu hattın döşemesini yapan MASKİ Genel Müdürlüğümüzün şahsında bütün personeli de kutluyorum, tebrik ediyorum.